Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beklenen video geliyor. Ön bellek temizleme nasıl yapılır? Şimdi ilk önce direkt emülatörü anlatacağım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz takibinizi alırım. Şimdi emülatörde nasıl yapıyoruz? Hemen basit yolu çok hızlı anlatacağım. Arkadaşlar şuradaki yıldırım efekti gibi bir şey var işte, logosu. Ona basıyorsunuz. Buradaki kutucuğu tıklıyorsunuz, devam et diyorsunuz. Burada ne diyor? Bellek temizleme. Oyun oturum açma hatasına neden olabilecek her şeyi temizler diyor. Bunu bir kez yapın. Bu hızlandıracaktır sizi. Şurada da menü var. Menüye girdikten sonra burada bakın ön bellek temizleme falan var. O ön bellek temizlemeye bastığınızda, ben basmayacağım. Temizledim çünkü. Ona bastığınız zaman ileri diyorsunuz. Ön belleğiniz temizleniyor. Oyundan çıkış yapabilir. Yani şifrenizi biliyorsanız sıkıntı yok. Hiçbir şeyiniz silinmez, kaybolmaz. Ayarlarınız, işte grafik ayarları, şu bu falan hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Onu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdi Android için anlatacağım. Android için anlatırken aslında emülatör için de aynı olmuş olacak. Şimdi bu da arkadaşlar Android için. Sonra iOS işlemciyi göstereceğim size. Şimdi Android için ne yapacağız? Arkadaşlar ilk önce Health Chat yazıyor. Şimdi CC Cleaner'ı nasıl indireceğinizi de birazdan göstereceğim size. Çok basit. Direkt bu Google Play Store'a yazın CC Cleaner diye. Zaten hemen free olarak yükleyebilirsiniz. Şimdi burada Start dedikten sonra buradaki adımlarla hem cihazınız telefon olabilir, tablet olabilir, bilgisayar olabilir. Buradaki sizin cihazınızı rahatlatıyor arkadaşlar. Nasıl rahatlatıyor? Arkada çalışan bütün her şeyi kapatıyor. Çünkü gereksiz bir şeyler çalışır arkada. Onları kapatırsınız. Bu şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Sonra şurayı göstereceğim size. Şimdi mesela burada ne yapacağız? Burada çok basit arkadaşlar. Burada ne yapacağımızı söyleyeyim size. Direkt giriyoruz, analiz diyoruz. Analiz dedikten sonra %100 oluyor arkadaşlar burası. Ona da tıklamayacağım çünkü ben yaptım. Baştan baştan çünkü şeylere de girmek zorunda kalıyorsunuz. İşte YouTube, işte Twitter ya da onların tarayıcılarını da sıfırlıyor. Onların şifrelerini biliyorsanız sıkıntı yok. Sonra Run Clear diyorsunuz. Sizin ön belleklerinizi temizlemiş oluyor arkadaşlar. Şurada da Register kısmında scan dediğinizde şu arka planda hata veren, mesela bir tane hata vermiş mesela. Ya da işte tablette orada hata verirse cihaz donuyor ya, kasıyor. Onu şuradaki yere bastıktan sonra hayır diyorsunuz, fixes diyorsunuz, kapatıyorsunuz, düzeliyor. Arka planda çalışan programlar için Tools'a geliyorsunuz, Startup'a geliyorsunuz. Startup'ta çalışan mesela diyelim ki şurada bir şeyler var. Bunları kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları kapattığınız zaman mesela çoğu bende kapalı. Bazı şeyleri kapatmayın. Kapattığınızda arka plandaki şeyler kapanmış oluyor ve rahatlıyor bilgisayar. Ve şey de rahatlıyor tabii ki.
Cihazla da rahatlıyor. Sadece bilgisayar değil, tablet ve telefonla rahatlıyor. Bu şekilde ön belleği temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar CC Cleaner'da nasıl indiriliyor? Direkt zaten Play Store'a CC Cleaner yazıyorsunuz. İndirmek için Free Trial var. Bu paralıdır bu arada. Hani sonradan para alacaktır. Bunu da indirebilirsiniz. Şu zaten paralı olan. Free olanı indirebilirsiniz. Free download diyeceksiniz. Şunu da free trial denemek için işte 7 günlük süre veriyor. 7 gün sonra sistem para istiyor ama vermeseniz de free olarak devam edebiliyorsunuz. Ama aklınızda şüphe kalmasın diyorsanız direkt free'ye tıklayın. Bu sizde bedava olarak inmiş olacaktır. Bu siteyi de koyarım zaten. Bu emülatör için ve Android için geçerli. Android'ler zaten Google Play Store'dan indirebilirler. Yani orada direkt çıkıyor. Bunu da İngilizce olarak indirin arkadaşlar. Şimdi hemen iOS'a geçelim. Şimdi iOS'ta da şöyle bir sıkıntımız var. iOS işlemci bende olmadığı için tekmoloji.com diye bir site var. Bu sitenin linkini aşağı ve açıklama ve sabit yoruma koyacağım. Oradan bakarsınız. Şimdi bu sitede nasıl ön bellek temizlemeyi anlatmışlar. Ben buraya okudum, baktım. En mantıklısı burası arkadaşlar. Çünkü bizim istediğimiz burada. Burada Safari uygulamasına giriyorsunuz. Biliyorsunuz zaten Safari bütün iOS işlemcili olan cihazlarda var. Buraya Safari'ye girdiğinizde şöyle bir yer açılacak zaten. Her şeyden önce Safari'nin ön belleğini temizlemek belleği boşaltabilir. Performansınıza diyor, yani iPhone'un performansını diyor yardımcı olacaktır diyor. Şimdi birinci adımda Safari'ye girdiniz. Sonra sayfayı aşağı kaydırdınız. Geçmişi ve web sitesi verilerini temizleme var arkadaşlar. Bakın burada da yazıyor zaten. Geçmişi ve web sitesinin verileri temizleme. Ona tıklıyorsunuz. Sonra Safari'den menüden aşağı doğru kaydırdıktan sonra web siteleri verilerine dokunun diyor. Bak bir tanesi geçmişi temizlediniz, bir tanesi web site ve tüm web site verilerine kaydırın diyor. Yani 3 tane işlem yapacaksınız. 3 işlemi yaptıktan sonra burada resimlerle anlatıyor zaten. Siz bu resimlerle gidebilirsiniz. Mesela birincisinde açtı, bu tarafa geldi. Sonra bu tarafa geldi. Bakın şu aşağıdaki history data diyor ya, clear diyor. Bu Türkçe yazmıyor tabii ki. Sizde Türkçe yazacak. Yani şurayı bulacaksınız arkadaşlar. Şurası var ya. Size burası Türkçe yazacak. Burada İngilizce yazıyor. Bu data verilerini sıfırlayacaksınız. Sonra diyor ki eğer üçüncü taraf uygulamalarla temizlemek istiyorsanız yerel ve üçüncü taraf uygulama Safari dışında uygulamalardır. Yani CC Cleaner gibi bir uygulama. Temel olarak bu uygulamalar işte basit şekilde anlatılmıştır diyor. Ayarları genele giriyorsunuz. iPhone depolamaya giriyorsunuz. Ayarlar genel, iPhone depolama. Oraya girdiğinizde uygulama listesini ilerleyin ve temizlemek istediğiniz bir tanesini dokunun diyor. Mesela siz buraya girdiniz, şuradaki uygulamalar. Buradaki ne yapacağız biz? Buradaki uygulamalardan PUBG Mobile'i seçeceğiz. PUBG Mobile'i seçtikten sonra sile dokunuyoruz.
Sonra hani bunlar tabii ki depolama alanlarını siliyorsunuz. Yanlışlıkla başka bir şey silmeyin. Sonra henüz silmediğiniz şey varsa diyor Apple Store'a giderek diyor yükleyebilirsiniz diyor verileri diyor. Sonra geçici dosyaları temizleme var diyor. Bu geçici dosyaları temizleme diyor. Normal diyor kaydıracaksınız diyor şeyi. Uyut uyandır modu var diyor. Oraya kadar diyor gelin diyor. Basılı tutmanız gerekiyor diyor. iPhone 6'dan sonraki modellerde uyku uyandırma düğmesi iPhone'un sağ tarafındaymış arkadaşlar. Sağ tarafına basarak orijinal ve diğer modellerde de uyku uyanma düğmesini bulacaksınız diyor. Bunu bulduktan sonra bir temizleme uygulamasını indirerek diyor iPhone'unuzun ön belleğini temizleyebilirsiniz. Yani bu CC Cleaner gibi bir program. Bu CC Cleaner neydi? Veri temizleme programıydı. Siz de onun gibi iPhone'da bulacaksınız. Şu an bende iPhone yok. Hani onun için size gösteremiyorum. İlerleyen zamanlarda bir arkadaş ya da ne bileyim yakında birisi olursa hemen ondan da indiririm. Başka bir video çekeriz. Bu şekilde arkadaşlar verileri temizliyorsunuz. Bunları temizlemeniz çok önemli. Bunları temizlediğiniz takdirde eşya, item, öge ne derseniz çıkma olasılığı artacak. Çünkü karakter bug'ı dediğimiz olay ortadan kalkacak. Ve bu bütün oyunlar için geçerli. Sadece ben burada PUBG'yi anlattım ama tüm oyunlarda bu karakter bug'ı ve eşya çıkmama olasılığını ortadan kaldırıyor bu. Yani sıfırlıyor ki siz oyuna bir daha girdiğinizde sanki yeniden sıfır bir karakter açmış gibi sıfır karaktere daha çok eşya veriyor çünkü oyun. Bütün oyunlar öyle verir. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan yaparsınız. Beğenmeyi unutmayın. Sorunuz olursa söyleyin. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu arada Instagram adresim açıklama ve sabit yorumda var. Beklerim arkadaşlar. Bir destek verirseniz bir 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 çoğalırız böyle. Güzel olur. Desteğinizi her zaman bekliyorum. TikTok hesabım da var. Tam Acemi yazarsanız çıkıyor zaten. Seviliyorsunuz. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Bu arada iyi bayramlar diliyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun. Hoşça kalın.